Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bana yardımcı olacak arkadaşım var. Arkadaşımla birlikte kararları alacağız. Artık bu videoluk tek değilim. Yine her zaman gibi 15 dakika olacak videomuz. Ligin, ligin ikinci haftasında Tottenham'a kaybetmiştik. Şimdi inşallah sezonun diğer maçlarında kazanırız. Arkadaşım takıma gir diyor. Bir dakika gireceğim, bakalım ne söyleyecek. Evet. Yok, ben De Bruyne'yi sattım. De Bruyne var mı diye sordum. Yok, ben De Bruyne'yi sattım zaten yaşlı diye. Ya ben Foden'dan memnun değilim ben. Kalecim kim mi? Kalecim ben yeni aldım. Ederson yaşlı diye. Kalecim kim diye soruyorsan kalecim Unai Simon gördüğün üzere. Ben Donnarumma'yı mı soruyorsun? Donnarumma'yı niye alalım ki ve paramız yok. Eksi 7 milyondayız. Evet, paramız yetmez ve neden kaleci alalım? Çok saçma olur çünkü ben daha yeni kaleci aldım. Ve Wolverhampton'la maçımız var. Bu maç ilk 11'de Savinho'yu başlatmayı düşünüyorum. Sence doğru mudur? Arkadaşım ilk yarıya Musiala'yı koy diyor. İkinci yarı Savinho'yu koy diyor. Şey diyor, ilk yarı iyi takımını oynat, ikinci yarı yedekleri sok diyor. Ha, bu arada arkadaşımın adı İsmail. Ya İsmail Gvardiol normalde benim her kariyerimde çok iyi oynardı. Bu kariyerde kötü oynuyor. Stones'u ben satacaktım ama hiç kimse almıyordu. O yüzden satmadım. Ben Doku'dan memnunum. Doku zaten iyi. Haaland da iyi. Ve maçımız başlıyor. İsmail, maçımız Wolverhampton'la.
Maç başlıyor arkadaşlar. Siz İsmail'in sesini duymayabilirsiniz ama ben size ileteceğim onun ne dediklerini. Ve maç başladı. İsmail likes diyor. İsmail'in şerefine bir 10 like diyecekken İsmail gol attı Haaland. Dakika 5. İsmail o diyor. İsmail takıma atağa çek diyor da bence 1-0 öndeyiz zaten, neden atağa çekelim ki? Ve ben maçı hızlı oynat dediğim için e, ve Haaland 2'yi de attı. Ben maçı hızlı oynat dediğim için devrede atağa çekebilirim. Maçı oyna deseydim hemen şu an yapabilirdim. Ama önemli maç olmadığı için ben tam tersine geri çekeceğim takımı. Zaten ataktaymış, zaten hücumdaymış takım. Haaland 3'ü de attı defansifte. Ve golü yiyoruz ama Haaland bu maç bize bu maç 4 golüyle bize averaj olarak taşıyor. Diğer takımların 5 9 5'e de attı. Wolverhampton'ı eziyoruz. 6'ya attı Haaland. Ve averaj olarak o kadar iyi gidiyoruz ki. Averaj olarak bayağı iyi bir averaj topladık gollerimizle. Ve Wolverhampton gibi bir takıma. Bizim kiralık oyuncularımız iyi iş yaparsa ve bize yüksek potansiyelli bir şekilde dönerlerse daha iyi olur. İsmail bu kadar kolay kazanacağımızı bilmiyordum diyor. Manchester City yani iyi takım. Şimdi bir sonraki güne geçtik. Arkadaşlar, Minecraft tek blok gelsin mi? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Gelsin mi gelmesin mi diye. Transfer dönemi kapanmak üzere diyor.
Ve ben kiralık olarak McKate diye bir tane oyuncu vardı, genç. Oynatamayacağımız için ben kiralık göndermiştim, gitmişti. Transfer transfer dönemi kapanacak 2 güne. Ve transfer dönemi için 2 Eylül'de kapanıyormuş transfer dönemi ve bizim de paramız yok. Eksi 10 milyona nasıl düştük bilmiyorum. Bir antrenman yapalım. Paramız olsa, artıya çıksa paramız, ben direkt antrenmana vereceğim. Çünkü antrenmana çok önem veriyorum İsmail. Ve ligdeki üçüncü maçımız Fulham'la diyecekken Stones çok mutsuz gözüküyor. Hem tedirgin hem performans hayal kırıklığına uğratmış. Arkadaşlar, İsmail günün sorusunu soruyor. Real Madrid mi yoksa Barcelona mı diye. Şöyle Stones A takım oyuncusu diyelim. Akanji çok mutlu oldu şeyden çıktıktan sonra, transfer listesinden. Unai Simon da mutlu olmuş. Acaba Doku'yu ileri alsam. Haaland'la iki forvet oynatacağım Doku'yu. Böyle olursa belki Foden gol atar belki. Şöyle ben sol kanattan, hatta ben talimatları yapmadım. Ben bunları bir düzelteyim. Erling Haaland. Arkadaşlar, her videoda İsmail günün sorusunu soracak. Penaltıcı olarak Haaland. Soldan serbest vuruş Foden. Sağdan Foden. Soldan korner Jeremy Doku. Sağdan korner. Bu sefer Rodri olsun. Genel olarak takım hücum değil, normal olsun. Burada yaratıcılık cesur olsun. Taktik yatkınlığı disiplinli. Hücum olarak uzun top istiyorum ben. Orta sahadan değil, sol kanattan Doku orada. Forvet oyuncuları falan, bunları ellemeyeceğim. Kontra atak evet.
İsmail Haaland'ı her maç oynatmıyor musun diyor ama Haaland'ın bir dayanıklılığına bakalım. Haaland'ın dayanıklılığı 92. Kolay kolay yorulmaz Haaland. Haaland'ın hızı 100, gücü 100, hava kabiliyeti 100. Ve maça başlıyoruz. Bu arada İsmail de benim ekranımı görebiliyor. Reklam. Her videoda en az bir reklam oluyor ya. Arkadaşlar reklam değildir. Evet, maç başladı. Hadi ilk yarıyı bir golle bitirirsek güzel olur. İkinci ve tam dediğimin üstüne Foden'ı ben neden hata almıştım? Gol atsın, üzgün olmasın diye istediğimi de yaptı. Takımı geri çektim. Takımı geri çektim. İlkay'ı oynatacağım. Musiala çok iyi oynayamamış. Savinho'yu oynatmayacağım. Çünkü yorgun oyuncum da yok. Doku bir tık iyi oynayamamış. Takıma sol kanattan diye taktik vermiştim ama. İkiyi de attı Doku. Üçü de attık. Haaland. Doku en azından üzülmeyecek bu maçı oynayamadım diye. Bellingham da atıyor. İsmail'e bizim yeni transferlerimizden bahsedeyim. Bellingham 1, Musiala, Unai Simon. Sanki bir oyuncu daha vardı ama hatırlayamadım. Yoktu galiba. Bizim yeni transferlerimiz bunlar. Efendim? Musiala'yı nereye koydu? Tam Musiala zaten olduğu yerde oynuyor. İstediği yerde oynuyor. Evet, iyi oynuyor. Ve aylık kiralık oyuncu listesi gelmiş. Ben kendi gönderdiklerime bakmak istiyorum.
Oscar bu bir tane asisti var. 180 dakika oynayabilmiş. James McKay 39 dakika oynayabilmiş. McKay istediğim performans alamadı diyecektim de. Ama onu daha yeni gönderdik, o yüzden de olabilir. Ayın kulüp oyuncusu geldik. Una adaylar Unai Simon, Haaland, Bellingham. Forvet Manchester City, Erling Haaland. Ayın oyuncusu Haaland oldu. Ayın takımına bakalım bir de. Ayın Ayın takımında kalede Unai Simon bizden. Defansta Akanji var. Haaland var forvette. Ve Lig Cup. Ligin kupası. Musiala'yı oynatacağım ben. Kimyası yükselsin biraz. Maç oynat diyeceğim. Çok önemli bir maç. Haaland'ı neden oynatmıyorum? Haaland ama iyi oynuyor. Yok, yorulmaz ya. Şey, Haaland'ı koyma diyor, yorulur diyor. Ya Haaland bu maçlar için var zaten. Haaland bir de yorulmaz. Üst üste maç gelmedikçe, bir ligden, bir kupadan, bir Avrupa kupasından gelmedikçe sıkıntı yok. 9 sarı kart demiş. Şu ana kadar hiç kırmızı kartımız olmadı. Kırmızı kartımız olsun da istemiyorum. Ve İsmail'in dediği üzere gerçekten oyuncular çok yorulmuş. Efendim? Evet, bu seri Manchester City serisi. Bir sene oynadıktan sonra hedefimiz Şampiyonlar Ligi ve ligde birinci olmak. Bunları tamamlarsak sezonu bitireceğiz. Başka e, takımlar yapacağız. Haaland iki tane attı 3 dakika aralıklarla ve 3'ü attı. Şimdi 3'ü attı. Az önce 3 dedim. Şimdi 3'ü attı. 4'ü atıyor Foden. Takımının dördüncü golü.
Ve Foden takımının 5. golünü attı. Ve bu maçı zaten çok kolay biteceğini biliyordum. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. 15 dakika oldu. İzlediğiniz için like atmayı, abone olmayı unutmayın.